Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağız. Şöyle daha önce oynadığım oyuna gireyim hemen. Şöyle gördüğünüz gibi Dealership Tycoon'a girelim. Dur. Durun arkadaşlar. Hemen geliyorum gene. Evet arkadaşlar, hemen geri geri döndüm. O zaman para kasalım. Şöyle. Biraz yanlış yerlere girdik, özür dilerim. Şöyle. Arkadaşlar en iyisi sizi gözlerinizi yormadan ben size para kasıp geliyorum. Arkadaşlar ben sizin için para kasıp hem hemen geldim. Şöyle mekanımızı geliştirmeye başlayalım. Şöyle bir oğlum bitkiye de pahalıymış amına. Arkadaşlar çok özür dilerim. Çok pahalı olduğu için kır kır geldi ağzıma, çok özür dilerim. Şöyle sandalye de alalım. Bitki, poster, masa, dizüstü bilgisayar, sandalye, sandalye, cam. Gördüğünüz gibi pencere alalım. Şöyle mutfak alalım. Kahve makinesi, masa, bitki, sandalye, sandalye. Oğlum burada da ya pahalıymış ya. Neyse ben arabamı koyayım hemen. Şöyle. Arabamız böyle. Güzel bir araba aslında. Orada zaten gördüydünüz arabayı. O zaman ben biraz para kasıp geliyorum. Yeni araba alalım sizinle. Evet arkadaşlar, ben sizin için para kastım. Şöyle yeni araba alalım. Böyle bir araba almayı düşün. Aldım, aldım. beş arabaya sahip oldum. Ödülünü de aldım. Şöyle. D N N N N N N N N N.
Enes Batur. O zaman sizden bir para kasalım. Olur mu? Tamam. Bir kasıp gelelim. Hmm. Üst kanal yapalım o zaman sizden arkadaşlar. Hı? Hı. Tamam. Tamam, boş ver. Konuşalım. Ben size konuşmayacağım. Evet. Ya da arkadaşlar ben sizi boş boşuna yormayayım. Kayıtı kapatıp geliyorum. Yani, yani ben para kazanıp geliyorum. Arkadaşlar çok özür dilerim. Kayıtta değilmişim. Ben de boş boş konuşuyorum. Gerçekten çok özür dilerim sizden. O zaman ben sizin için para para kazanıp geliyorum hemen. Arkadaşlar en iyisi sizden ben araba sürmek istiyorum. Ee, isteyen benden oynayabilir. Üst tarafta gördüğünüz gibi ismim Yusuf Kral Baba iki yüz seksen bir. Bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Birlikte oynarız. O zaman para kasalım. Çünkü arkadaşlarla oynamayı ben çok seviyorum. Yani YouTube kanalı arkadaşlar YouTube kanalını YouTuber olmak yani çok istiyordum. Konuşamadım, özür dilerim. Ee, sonunda hayalimi gerçekleştirdim ve arkadaşlarımın olmasını çok istiyordum. Siz de bana abone olarak arkadaşım olabilirsiniz. Ve de gelişmiş oluruz. Bu kanal aslında sizin ve benim. Aslında bu kanalı birlikte kurduk, birlikte gideceğiz. Yani bu kanalı sizin için kurdum. Ya boktan bir yere çok durun arkadaşlar. Şöyle Tamamdır. Bence bu kanalı birlikte geliştirmeliyiz. Bir de like atarsanız çok çok sevinirim. En iyisi ben size için para kasıp geliyorum. Araba almak için. Hemen geliyorum. Arkadaşlar ben siz kayıtta değilim. Hala mal mal konuşuyorum. Bir de küfürlü sözler sö- bu yoruma küfürlü sözler söylemeyin. Yok, yani küfürsüz, yani kötü sözsüz olan bütün yorumlara kalp atacağım. Lütfen böyle şeyler yap yapmayın. Birlikte birlik olalım. Bu kanal birlik birlikte doğduk, birlikte ölelim yani. Bu iş böyle oluyor. Siz öyle küs küs durursun, durarsanız bu millet ne olacak? Kötü olacak. Lütfen yapmayın böyle şeyler. Ben şu an ben sizin eyleminizi istiyorum yani. Kötülük için değil. Ben sizi önemsiyorum, kendimi önemsiyorum. Lütfen böyle küfürlü şeyler söylemeyelim. Söylemeyelim, bir olup birlikte doğalım. Bir de abone olup like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Bu videoyu daha fazla çekebilirdim ama çok çok da eğleniyorum yani. Çok uğraşıyorum, siz izlemiyorsunuz. İzleyebilirsiniz ama bazı kişiler izlemeyip geçiyorlar. Yani full izleyip full birlikte olursak çok se- sevinirim. Zaten üç yüz bin yapıp yeni araba alıp videoyu bitireceğim. Kay kayıtıma gideyim. Adam ne yapıyor amına koyayım? Abi ne yapıyor? Neyse. Ee, o zaman biz bir yere gidelim. Orada videomuzu bitirelim. Nereye ki buraya? Ben sizin için çok uğraşıyorum. Lütfen bir like, like atarsanız sevinirim. Like ihtiyacım yok ama like atın. Lütfen. Bu videoları zor zor yapıyorum. Sizse izliyorsunuz. Lütfen bir like'ı çok görmeyin.
Böyle videoların bir de daha çok gelmesini istiyorsanız abone olun. Olabil olun. Abone olmasanız da canınız sağ olsun, sağ olsun kardeş. Herkes abone olabiliyor, olmuyor. Bazı kişiler primden abone, abone istiyor. Vallahi sinirim, sinirime geliyor. Biz adam gibi e, abone istiyor. Adamlar bize sövüyor. E abi bizim ne suçumuz var? Git git prim isteyen adama söv. Daha iyi. Ben bir de bir yer bulacaktım, orayı unuttum. Uğraşmıştım ben de. Bir yere gidecektim, orayı unuttum. Arkadaşlar ben hemen oraya gidip kayıtı bitiriyorum. Arkadaşlar videoyu bitirecek yeri sonunda buldum ama ilk araba alalım. Şöyle mağazaya girelim. Ben şu arabayı almak istiyorum. Ama param yetmiyor. Bir on bin olup